Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Miramar'dayız. Bayağıdır oldu oynamıyoruz. Güzel bir maç çıkaralım istedik. Şöyle hemen ilk piramite atlayacağız. Elimizden geldiğince hızlı davranacağız. Şöyle sağımıza solumuza bakalım, arkamızı kollayalım arkadaşlar. Sağlık çantası alalım. Lazım olur. Uzi yakın temas güzel. O fight'a dahil olacağız arkadaşlar. Acelemiz yok. A K'yi alalım. Arkamda ses var. Bitirelim. Varsa arkadaşı biraz sinirlensin. Sesleri almaya çalışıyorum arkadaşlar. Sağ tarafta. Gördüm sizi. Buradayım. Bak bana. Bitirelim. Arkadaşı var yanında. Botla uğraşmayacağım. Altında. Sol tarafta. Bir dakika, acele etme, acele etme. Bir selamlaşalım. Arkadaşım burada mı? Hadi. Herhalde üst katta. Atladı.
Kilimiz az ama güzel maç çıkaracağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle sağımıza solumuza bakalım. Havalandık, rahatladık biraz. Adam mıydı o? Bana mı öyle geldi? üç x'i severim. Arkadaşlar çoğunlukla kullandığım dürbünler üç ile altı x. Ses mes yok. Şu bulmacalara bir göz atalım. E, kedi son. Yılan iki. üç. Yani şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Ve şöyle dört açıldı. Bunun için miydi hepsi? Şuraya bakalım bir de. Buraya basalım. Bir de şuraya basalım. Bunu da çözdük hemen. S K S mi? Arkadaşlar A K'yi alacağız. Çünkü boss'u öldürmeye çalışacağız. Thompson'la olacak iş değil o. Fazlalıklarımızı atalım. At, at, at. At arkadaşım, ihtiyacımız olan ne varsa aldık. İşimiz. Tamam, bakalım son kez. Şimdi A V M'imizi alalım. Benzin bidonunu alalım. Yani bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şuraya koyalım.
Etrafa bir bakalım ne var ne yok. En azından mermimiz biterse, bir şey olursa başka silahlar kullanabilmek için bakmak istiyorum. Etkinleştir. Etkinleştirmeden önce bir bomba atmak istiyorum oraya. Hani canı daha çabuk gitsin diye. Tamamdır. Arkadaşlar mermimiz az. Biraz yılan öldürelim. Mermi takviyesi lazım. Thompson'ın mermisi bitene kadar kullanacağım arkadaşlar. Çünkü normalde de kullandığım bir silah değil. Bir dakika, bir dakika güzelim, acele etme, acele etme. Uzlaşabiliriz, uzlaşabiliriz. Arkadaşlar son az bir canı kaldı. Son iki üç mermi daha atsak ölecek arkadaşlar. Ver artık A V M'yi hak ettik. Şöyle Scar mermileri az olduğu için A K mermilerini toplayalım. Büyük ihtimalle A K kullanacağız Groza vermezse. A V M. Güzel. A V M de yeterli bize. Canımızı fullleyelim. Sonra son hızla yolumuza devam. Maç daha yeni başlıyor arkadaşlar. Yeterli. Şöyle alan içindeyiz. Şöyle araç var mı diye bakalım. Aslında drop varmış. Drop'a gidelim.
Her şeyimiz eksiksiz. Tamam. Çok güzel durumdayız. Biz değil, rakipler korksun. Şu dropta bir A V M daha çıkar mı? Araç, araç. Araç geldi. Hadi bu tarafa gel, bu tarafa gel. Arkadaşlar A K kullandığınızda bence dürbünü çıkarın. Bence daha hoş öyle. Relax. Bence de relax olalım. Yakala şu bombayı. Şunu da al. Yapma, yapma. Arap. Yapma, az kalsın ölüyorduk. Az kalsın ölüyorduk. Bekle, acele etme. Bir canımızı fullleyelim. Gereğini yapacağız. Gereğini yapacağız. Kaldırmana izin vermeyeceğim. Kusura bakma. Ah be. Şuraya bak. Atma, atma. Sen kimsin? Dur. Dur, acele etme. Dur, acele etme. Fulle, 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 fulle. Aman, aman. Arkadaşlar bot dahi gelse bir tane vursa öleceğim arkadaşlar. Sen gel bakayım şimdi. Neredesin? Nereden atıyorsun? Bir bakalım. Göster kendini. Gördüm seni. Öyle atılmaz. Al bu bana ben, al bu sana benden hediye. Arkadaşlar onu bitirmeye çalışacağım. Yapma be.
Bir tane daha. Ayak sesi. Botçuk. Böyle bir zamanda gelinir mi botçuk? Arkadaşlar aldığımız leşlerin lootlarına bakmak istiyorum. Şöyle bir sisleyelim etrafı. Sen ne ara kaldırdın oğlum? Bir acele etme, bir dakika dur ya. Bir dakika bekle, geleceğim geleceğim. Size de sıra var. Şöyle M dört yüz on altıyı alalım. Fazlalıkları at at. Biraz daha mermi alalım. Tamam. İyi durumdayız. Geliyorum. Ne o ya? Kaçtınız mı? Gitmişler arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şuradan drop'tan yeleğimizi tazeleyelim. Bir de bakalım, bakmamıştık ne var ne yok. M iki yüz kırk dokuz çok güzel. Alalım onu. Tamamdır. Bir araç bakalım, araç bulalım. Çünkü Miramar büyük bir harita arkadaşlar. Yani araçsız olmaz. Şuradaki aracı alalım. Yolumuza son hızla devam edelim. Şöyle alanın ortalarına doğru gidelim. Çok da dehşet kullanıyorum ha. Arkadaşlar programlardan dolayı biraz kasıyor sanki. Ama yapacak bir şey yok.
Bir dakika, bir dakika, acele etmeyin, acele etmeyin, acele etmeyin. Tabii iki kişisiniz. Gördünüz tek başına beni. Oha, oha, oha. Oha, şöyle bir can tazeleyelim. Sağlı sollu atıyorlar. Sağlı sollu atıyorlar. Dolduralım canım. Tamam. Şöyle bir yerimizi değiştirelim arkadaşlar. Onları göremedim. Cover almamız lazım. Onlara karşı bir açı almamız lazım. Arkamdan atıyorlar. Oğlum arkadan vurulur mu? Bak gene gene bot. Botçuk böyle bir zamanda gelinir mi ya? Şöyle bir bakalım. Motor. Gördüm seni. Yapma. Tam önüne düştü arkadaşlar. Bir tane headshot yedi. Göster kendini bana. Gördüm. Aynı anda vuruyoruz arkadaşlar. Yeleğimiz gitti. Canımızı tazeleyelim. Tamamız. Ayak sesi. Ona bir sürpriz yapalım. Hoş geldin, hoş geldin. Bunu da bitireceğim arkadaşlar. Mermimiz çok ama gene de değiştirelim. Şöyle üst taraflara doğru çıkmak istiyorum. Çünkü arkadaşı sola doğru açılıyordu. Ses yok, seda yok. Yeterli, gidelim.
Görünürde kimse yok. Belki arkadaşının lootuna gelmiştir dedim ama orada da yok. Fazla uzatmayalım. Arkadaşlar biraz büyürsek bu kasma donma muhabbetlerini ortadan kaldıracağız inşallah. Arkadaşlar biraz büyürsek bu kasma donma muhabbetlerini ortadan kaldıracağız inşallah. Drop'un başında kimse görünmüyor. Etraf temiz gibi. Son altı kişi. Bu maçın hakkı win arkadaşlar. Umarım win olur.
Alanın ucundayız. Etrafımıza bakalım. Buggy var. A V M ile atıyor. Ama arkadaş herhalde canına susamış. Göster kendini bana. Şurada birkaç kişi var herhalde arkadaşlar. Ufak bir fight dönüyor orada. Ama ben A V M'liye taktım. Ha, gördüm seni. Yapma be. Yakala şunu. <laughs> Yok artık. A V M öyle atılmaz, böyle atılır arkadaşım. Son üç arkadaşlar. iki kişi alırsak on iki kill ile bitireceğiz oyunu inşallah. Yapma, yapma, bitirme. Teke tek kaldık. Aslında onun üstüne rush atmaktansa alana doğru gideyim. Çünkü alana doğru gelecek. Alan dışında o. Göster kendini. Hadi alan geliyor arkadaşım. Gördüm. Arkadaşım bir saklansın, kendine göre bir tavrını alsın. Çünkü ben onu görüyorum arkadaşlar. O beni görmüyor. Nerede olduğumu bilmiyor. Büyük ihtimalle ben onu her türlü alırım. Deyip ölmezsem iyi olur yani. A V M ile alacağım. Aha, gördüm. Kafadan. Arkadaşlar elimize sağlık. Beğenip takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın.